Aha bak. Biri Rotterdam'dan giriyor içeri. Farz et ki nehre düşmüş.
Kardeş, yanlış iş yapıyorsunuz. Mesele para değil de biz kendimizi rencide ettirmeyiz.
Kardeşim var mı?
Var. Ne olacak? Kardeşime mi sıkacaksın?
Yok. Sana sıkacağız, ondan alacağız.
Bağırma lan. Çağır şunun kardeşini.
Ağam, bismillah destur.
Şehmuz, bu son tuttuğum kürektir.
Allah seni başımızdan eksik etmesin ağam.
He ağam, he.
Abim sizi ne tanırdı? Benden niye istemediniz? Yazık değil mi? Çoluğu çocuğu var.
Senin yok mu?
Var.
Ne konuşuyorsun o zaman?
Bu şehir para vermiş de akıl hiç vermemiş. Kanına mı dokundu?